Evet, şimdiki aracımız Şahin. Bunlar da pratik bir bilgi. Viraj demir lastiği zamanla yıpranıyor. Yıprandığı zaman bu şekilde sağa sola kaymalar oluyor. Çek oğlum o tarafa. Çek. Bakın. Kendi kendine gidip geliyor. Bunu gevşetip tut oğlum.
Hemen.
Çek bir de ya. Devam et. Altına iki tane 17 kalın düz pul yerleştirip sıktığınız anda bu sıkıntıdan da kurtuluyorsunuz. Usta değiştireydin. Ben tamirci değilim, ben değiştirmiyorum. Müşteriye de soruyorum. İster değiştir, git 1000 lira ver değiştir. İstersen ben bu şekilde yapayım. Hiç ücret almıyoruz buna. Sadece rota ayarı yaparken yapıyoruz. 300 lira ücret alıyoruz. Rota ayarı ücreti. Başka ücret yok. Boş boş yorum yapanlara söylüyorum. Boş Buyurun. İstediğiniz kadar itin. Artık bunda kımıldama olmaz. Evet, bakın. Gel buraya. Bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Göster. Görüşürüz. Burç nasıl oynuyor? Şimdi buna da bir işlem yapacağız. Aynı şekilde burada zaten arada boşluk var. Bu arabaya gezme yaptırır. Şimdi buna da işlemimizi yapacağız. Evet, buyurun. Bunlar pratik bilgi. Biz müşteriyi kandırmıyoruz.